Selamünaleyküm kıymetli izleyenlerimiz ve sevgili takipçilerimiz. Çat Çat Korna'nın ayar merkezinden saygı ve sevgilerimle. YouTube kanalımızdan bize ulaşan sevgili Yiğit Mert kardeşim Citroen Jumper aracı var, servis aracı. Ümraniye'den gelerek bizi tercih ettiği için kendisine öncelikle teşekkür ediyorum. İki adet, iki çift yani dört tane fabrika ayarları açılmış koca kafa krom boş ve bir adet Vatikan çan korna siparişi verdi bizden. Ufak bir ses stabiliyle sizlerle paylaşmak istiyorum ses stabilini. Evet, sevgili Yiğit Mert kardeşim Ümraniye sokaklarında ve İstanbul çevresinde yeni aracında iyi günlerde kullanmanı temenni ederim. Hoşça kalın, dostça kalın.
Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Abone olurken zile de basarsanız yeni videolardan hemen haberiniz olur ve beğen tuşuna basarak kanalımızın büyümesine yardımcı olabilirsiniz.